Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spagetti yiyeceğiz. Yanında da gazoz içtim.
Yok. Anne. Anne, anne, anne. Ne?
Oyuncaklarla beraber yiyorsun herhalde Yaşar sen. Evet. Halil beğendin mi?
Ben beğendim.
Hadi bir ye de görelim Yaşar. Güzel mi?
Ben giyiyorum herhalde.
E, ye hadi.
Bu da gibi. Yedim anne yedim.
Sıcaklığı nasıl?
Anne, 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 anne yedim.
Afiyet olsun. Hem konuş hem ye Halil. Çok mu sıcak?
Anne, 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 anne bak benim çok güzeldi.
Evet.
Tamam.
Anne alamadım.
Sen, ha, aferin. Bak böyle dola dola dola.
Aldım.
Heh böyle. Çek çek çek. Aferin. <laughs> Gelmiyor mu? Halil yaptı.
Arkadaşlar spagetti çubuk makarnadan daha uzun.
Noodle o Halil, noodle.
Ben geldim.
Spagetti.
Ben geldim.
Hayır, acı değil. Al su içebilirsin.
Anne ama kadar bu.
Evet, yarısı yarı gazoz.
Ama ama bizim gazı bizim gazımız çok asitli değil çünkü annem ona biraz su kattı. Değil mi anne?
Evet.
Bana bize verdi. Bize, bize.
Ne verdim?
Bize verdi, bize.
O makarna. Ne öyle? Dola annem dola.
Ben de olamıyorum ama şimdi yiyeceğim.
Anne, anne.
Yaşar böyle yap bak.
Arkadaşlar bak şimdi yiyeceğim. Size dikkatli bakın.
Ben de.
At ağzına Yaşar. Boş. Heh.
Siz dikkat ettiyseniz çok biraz güzel çıkıyor. Annem gülüyor. Biraz bozuk çıkıyor tabii ki. Biraz değişik bir ses ama yine.
Anne yazılar fıçıda. Ah bak. Ağzım lazım.
<laughs> Bakayım. <laughs> Yanlış.
Ya yanmadı yanmadı. Lan bir, bir bak arkadaşlar. Biz, biz video yiyoruz.
<laughs> Utandı.
Pizza. <laughs> Pizza değil, spagetti o geziyor.
Şşş.
Hadi hadi. Bu pizza pizza.
Pizza da değil.
Pizza.
Değil.
Ama pizza.
Değil.
Ama ama pizza.
Yardım edeyim mi?
Aa, etme.
Alamayacaksın ama çatala bak. Abim bitiriyor maşallah.
Hadi.
Dola, dola benim gösterdiğim gibi.
Ben çok doladım.
Çevir, çevir, çevir. Aferin sana Yaşar.
Devirdim.
Çevir, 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 çevir.
Uuu, çok fazla geldi bu sefer de.
Hadi Yaşar çevir.
Devirdim.
Şimdi tekrar yiyorum, yine sese bakın, aynı sese.
Devirdim. Hadi devirdim. Hmm.
Buna bir yudum içtim ama bir yudumdan az içtim, bir yudum kadar değil yani. Yarı yudum oldu. Bu nasıl bir kelime bilmiyorum ama.
Hello.
Annem acı, annem çok acı yediği için ağzı yandı.
Ah.
Anneminki.
Seninki. Seninki yandı, seninki.
En acılısı annemin ve benim. Eşek hiç acılı değil ya.
Ay benim kazandı. Bak, bak.
Ayıp Halil.
Ağzım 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 ağzım.
Ayıp. Yaşa.
Ağzım ağzım.
Ee, tadını beğendin mi Halil İbrahim? Seninki, seninkinde ne sebzeler var?
Çok güzel. Benimkinin
Karnabahar, mantar, brokoli. Ondan sonra havuç vardı.
hı hı.
Sen o soğan vardı. Sen o karışık sebzeliden aldın. İki paketini de koyduk sana. Tabağın o yüzden double. <laughs> Jumbo boy yiyorsun, double boy. Sen döküyorsun anneciğim. Anneciğim böyle içilir. Heh, iç öyle.
Double boy ne demek?
Ay bitiriyorum, bitiriyorum.
Yani büyük boy demek. Evet anneciğim, sen maşallah sodanı bitiriyorsun. Makarna duruyor olduğu gibi.
<laughs>
Makarna da değil, öyle de içilmez. Allah'ım bu çocuk.
Ay ya, ay ya, o benim.
Evet. Hani sen ne alemdesin?
Bu kırmızı Power Rangers'dı.
Evet.
Ama şimdi diyeyim.
Ya.
Bakın buradaki şeyleri şey, ip şeyleri yapıştığı şeyleri neydi onun adı ya?
Hayır. Yapışkanları.
Yapışkanları çıktı.
Olabilir. Yaşar Alp'in oyuncakları onlar maalesef.
Ama bunu ben almıştım.
Ama, ama, ama,
Benimkiler de bunlar.
Evet.
annem adı.
Benimkiler de bu taşlar.
Şimdi oyuncak göstermiyoruz. Yemek yiyelim. Bak spagettimizi, noodle'ımızı.
Benim oyuncaklarım da biraz yesin bari.
Ben de Ben aylık polis.
Benim oyuncaklarım acıkmış.
Hadi bakalım noodle'lar gelsin.
An, an, anasından beni rahmet edelim.
Nadir değil anne. Spagetti.
Ağzını kapat. <laughs>
Alo.
Hanım ya.
Ne oldu?
Sana yedireceğim. Ham. Aferin oğluma. <laughs> Depiştir, depiştir.
Gerçekten hunharca makarna yiyor Halil. Tadını çok beğenmiş olmalı bence. Bir de kameraya bak.
Anne, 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 ben de atladı.
Aferin, arabada mı sakladın?
Evet.
Göremiyorum.